Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Az önce Angela videosunu çektim. Bunu da çekeceğim. İkisini aynı anda YouTube'a atmayı düşünüyorum. Şunun sesini birazcık kısalım. Evet, tamam. Dediğim gibi Angela videosunda da izleyenler kesin bilir. Artık ben diğer bir videomda şey demiştim. Hepsini yok, öyle bir şey demedim. Evet. Biz şöyle düşünmüştüm ben. Hep Minecraft videosu çekelim diye düşünmüştüm ama ondan sonra vazgeçtim. Şimdi burger videosu oynayacağız. Career video. Evet. Bakın pazartesinden Ocak'tan başladık arkadaşlar. Evet. Böyle arkadaşlar bize görevler veriyorlar. Biz de onları yapıyoruz. Yani görev dediğimiz böyle burger menüleri söylüyorlar. Bu oyunu çok alıştım. Yani ben bunu uzun zamandır oynuyordum. Ama bir ara kestim oynamayı. Tabii şimdi böyle kafadan şey yapıyorlar ama birazdan süre verirler diye düşünüyorum. Evet, başardın dedi. Devam edelim. Hedef 100 TL'ymiş. Daha sonra tabii ki malzemeler bu kadar değil. Daha sonra o kadar bayağı bir malzeme açılacak. İşte patates. Daha sonra başka ne vardı? Mayonez falan açılacak. Yani peynir açılacak mesela. Bakalım şimdi 100 TL'yi toplamaya çalışıyoruz. Şu an az malzememiz olduğu için bayağı bir iyi gidiyoruz diyebilirim. Şu an topladık zaten. Üst tarafta süre var gördüğünüz gibi. 25 diye gidiyor. Evet, neymiş bakalım, yanlış yapmışız. Bu süre içerisinde size verilen burgerleri yapıp verilen parayı toplamanız gerekiyor. Yani bayağı zorlaşıyor ama ilk başlar çok kolay. Size bayağı bir fırsat veriyor yani. Evet ya, yapamadım. Evet, 100 TL toplayın demiş. Ben 225 TL topladım. Yani geçtik. Geçtik biliyorum. Evet, devam edelim bakalım. Evet, gördüğünüz gibi yeni malzeme eklendi diyor. Patates kızartması eklenmiş. İkinci güne geldik arkadaşlar. Bir dakika, <laughs> tamam.
Ha, pardon. Patatesi unutuyorum hep ya. Umarım oyunu çözmüşsünüzdür. Bayağı da bir eğlenceli oyun yani. Bunun bölümleri olacak. Burger oyunu diye 1, 2, 3 diye mutlaka bölümlerini çekeceğim. Evet, sadece patates şey mi olur ya? Hadi. Öf. Kaç lira topladık acaba? Evet, geçmişiz. 199 TL tam. Evet, üçüncü gün yine 100 TL. Ya yeni malzemeler için aslında çok eğlenceli ve zor bir oyun oluyor. Bence zor oyunlar çok eğlenceli olur. Şöyle yapalım. Birazdan toplarız istenilen parayı. Evet, çok az kaldı. Evet, 103 istenilen parayı topladık. Ama o bölümleri çekme konusunda tam emin değilim. Ama yani Aralık ayına kadar gidiyor bu. Mesela gördüğünüz gibi Ocak'taydık en son. Evet, 10 saniyemiz kaldı bakalım. Ay Allah'ım. Çok stres oldum. İşte böyle stres oluyorsunuz son anlarda. Of ya, son şey yapabilseydim o da çok kolaydı. Direkt basınca zaten şey oluyor. Evet. Ne isteniliyormuş? Yine 100 TL. Ama tabii hep böyle 100 TL istemiyor arkadaşlar. Daha fazla mesela 200 lira, 300 lira falan da istiyor. Ama biz şu an yeni başladığımız için yani çok kolay. Evet, istenilen parayı geçtik. Ay pardon. Sadece patates diyorlar, sinir oluyorum ya. Mantıksız bence yani.
Hadi hadi hadi. Hadi birazcık daha toplayalım. Ama buraya bastım yani. Ekmeğe bastım ama almadı. Bak 5. güne geldik şu an hocam. Bir dakika veriyor size sanırsam. Az süre aslında yani. Dediğim gibi ilerleme oyunu bu. Biraz süremiz azalacak. Bayağı bir toplamaya çalışacağım şimdi. 197 206 hadi 3. Ya patatesi koysaydım olacaktı işte ya. Ne güzel ben gidiyordum işte. Niye sıra var ki yani? Evet, kolumuz açıldı. Burayı da yapayım. Evet bakın 110 TL istiyor artık. Arttı yani istenilen para sayısı, para miktarı. Yanlış yapmışım. Evet. Evet tamamdır. İstenilen parayı topladık. Hop. Bunu da yaptık. Şuna kadar niye hiç kola istenmedi anlamadım. Iy, sadece ketçap. Evet istenmedi dedim, istendi. Evet, 252 şu an çok iyiyiz. Hadi birazcık daha, birazcık daha. Zaten yapamazdım. Servis bitti. Evet bu sondu <laughs> dedim. Nasıl durdurabiliyorduk acaba diyeceğim. Neyse bunu da oynayalım çünkü yanlışlıkla niye bastım anlamadım yani.
Bakın 110 TL isteniliyor. Bakalım toplayabilecek miyiz? Evet, topladık. Eğer bu seriye birinci bölüm, ikinci bölüm diye devam etmemi istiyorsanız çok sevinirim. Yani seve seve çekerim yani videoları. Evet. Yes. Oley. Evet, bu videonun da burada sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve ayrıca kanalımı sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.